Oğlum çok garip bir şey oldu şu an, biliyor musun? Oğlum oyuna Türkçe gelmiş lan herhalde. Baksana, başlatmak için dokun. Tek oyuncu. Sakın. Bak sakın. Anan oyuna Türkçe gelmiş. Hakikaten oyuna Türkçe gelmiş. Oğlum yoktu lan bu önceden. Ya var mıydı acaba? Yo, şu an gelmiş. Oyuna şu an Türkçe gelmiş. Beyler vatana millete hayırlı olsun. Farming Simulator 2016'ya Türkçe gelmiş. Ananı, oğlum şu an hakikaten ilk defa fark ediyorum. Bak yemin ediyorum bu arada ilk defa fark ediyorum ha. <coughs> Anasını satayım. Oğlum video başlığı çıktı. Video başlığı çıktı. Tamam. Sür bakayım tarlaları. Sen şöyle belemeye devam et. Sen ekmeye devam et. Gerçi şu an yapabileceğim hiçbir şey yok. Aynen, yapabileceğim bir şey de yok şu an oyunda. Video başlığı çıktı bu arada. Çok hoşuma geldi ha. Neyse. Beyler geldim. Ya oğlum oyunda Türkçe var. Çok güzel ya. Baksana. Ya oyunda süt olması çok iyi. Süt demiştim. Türkçe dil olması çok iyi şu an ya. Hakikaten çok işimize yarar. Ya o kadar zaman bekledik, oyuna sonunda getirdiler ya, anasını satayım ya. Ben ona seviniyorum şu an. Şunu hemen şöyle şuraya tıkayım. Şu tarlanın olmasına çok az bir vakit kaldı. Şeye bakacaktım lan. Dur. Öbür motoru ver. Bizim dorse dolmuş mu? Bayağı varmış lan içinde gerçi. Oğlum dolmuş mu lan bu? Dur şöyle yavaş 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 yavaş. Gel. Tamam. Gel şöyle yavaş yavaş gel. Benim elimin pek ayarı yok. Mecbur böyle geleceğim. Tamam. YouTube'dan video izliyordum ne güzel ya. Ananı sikeyim. Gel. %81. Neredeyse dolmuş. Tamam. Bunlar buraya çıkarıyor mu? Oğlum o zaman biz tarlalar neredeyse hazırmış. Anam. Ben diyorum ki şuradan tırmıklamaya falan geçek hemen. Şununla ilgilenek. Ama önce şunu alıp ortaya çekmem lazım. Al bunu.
Bilgisayar ekranını sikeyim, kapanma dur. Önümde de bir yandan bilgisayar açık. Niye açık tuttuğumu sormayın onda. İçeri götürek. İçeri. Oğlum ben hakikaten video çekerken konuşmayı unutuyorum ya, sikeceğim. İçeri götürek götürek, şurada hazır konumda dursun. Biz de bir yandan da hemen şu tarla, şu yoncaya kaldığımız yerden devam edelim. Tamam bak bu olmuş. Hemen bunun arkasına direkt dırmığı takacağım. Dırmıkla arkasından da direkt gireceğim. Gel sen şöyle. Seni şuraya çıkarmam lazım gel. Ulan içeri girip bir de dönmem lazım şimdi seni çıkarmak. Aa gerçi yer var lan dur. Tamam. Şöyle yapalım o zaman. Seni buraya attım. Sen şöyle gel. La, hassasiyet bir dur, ananı sikeyim sen. Bu arada ben hatırlarsanız ana kanala attığım bir videoda küfür etmeyeceğim demiştim ama bu kanalda bol bol küfür olacak. Çünkü yani bir tarafta küfür etmeyeceksen bir tarafta küfür etmem lazım ki stresimi atmam lazım. Yani duramıyorum oğlum, ne oluyor yani o kadar çok alışmışsın ki küfüre. Yani sigara içmeden durdum ama küfür etmeden duramam. Ben de direkt şöyle arkandan giriyorum. Tamam. Senin dönmen uzun sürmez inşallah. Çünkü benim işime gelmez o. Ne oluyor? Oğlum bir sıkıntı çıkmıyor. Bu baya baya gidiyor. Tamam, bizim şu an tek yapmamız gereken tarlanın olmasını beklemek. İnternetim açık. Şarjım %30. Bu videoyu editlemek bayağı bir zor olacak. Akşama nasıl yetiştireceğim acaba? Devam et. Hemen hızlıca bitirin beyler. Ben de o sırada YouTube'dan biraz video izleyeyim. Tarla falan olana kadar. Tarla olmuş. Bu da hazır. Sen şöyle dön. Dur bir içeri şey yapayım, dursana. İçeri hazıra vereyim direkt. İçeri devam etsin hemen oradan. Tarlalar olmuş bu arada. Hemen hızlı hızlı tarlaları halledek de. Mecbur şeyde sağ takacağım artık. Yani bu motor bromu çeker mi ki? Ha oğlum çektiği kadar herhalde. Bilmiyorum. Neyse. O zaman biraz kanalların gidişatı hakkında konuşalım. Çünkü aklıma pek bir şey gelmiyor. Dur beyler, size öncelikle şunu söyleyeceğim. Ana kanala niye çok video gelmiyor? Onu peşin peşin söyleyeyim ki bu kanala her güne video gelmesi de pek bir sikimini açtırmıyor. Yani 16 aboneden ileriye geçemedik. Şöyle anlatayım beyler. Kanallara video, ana kanala çok sık video gelmiyor. Çünkü bak burada FS çekiyorum. Yani benim burada içeriğim belli. Ben burada bir tane FS çekerim, bir tane Soccer Camps çekerim. World Soccer Camps dediğin oyunu ben daha önce kaç kere oynadım. Ben bu FS dediğin oyunu, FS 16'yı kaç kere oynadım. Ama korku oyunu öyle olmuyor işte. Ki benim oynadığım şu an bu oyunlar eski ama hala oynanan oyunlar. Ya az da bir kitlesi olsa. Hadi FS 16'yı geçtim de World Soccer Camps dediğin oyunun, World Soccer Camps dediğin oyunun hakikaten bir kitlesi var. Yani Az da olsa bir kitlesi var oyunun. Anlatabiliyor muyum? Yani onun için benim de şey yapamıyorum yani, nasıl diyeyim size. Ben sadece bu kanalı World Soccer Camps açıp atıp geçebilirim. Sıkıntı yok. Sadece onu atsam geçsem hiçbir sıkıntı yok. Yani kanala video çıkar ama ana kanalı öyle olmuyor işte. Ya bak, Slendrina oyunlarına yeni güncellemeler gelmiş. Oyunları çekeceğim. En son çektiğim videoda oyun bozuldu. Basbayağı bildiğin oyun bozuldu. Oynayamadım. Ama gene de yani istediğim dakikada bir video çıkardım mı? Çıkardım. Bu da benim için iyiydi. Onun için yani bak mesela hani o kanala gene video zor çıkıyor. Oyun bozuluyor, bir şey oluyor. Ya bazen telefon oyunları kaldırmıyor. Mesela bak neydi onun adı? Adını unuttum şu an. Hah, Slendrina The School var ya. The Kill of Slendrina falan var. Mesela o oyunların PC sürümleri çıktı. Onları mesela ben çekemiyorum. Bilgisayar kaldırmıyor. Yani yapamıyorum. Ama bu kanala atacak olsam siktir boktan bir tane şey atarım yani. Oyun atarım. Hiç sorun değil. Kötü bir tane giderim oyun bulurum. Yani mesela hani bak, iyi pizza güzel pizza diye bir oyun var anasını satayım. 1 milyar kişi oynadı şimdiye kadar. Bilmem kaç kişi oynadı. Koca koca aboneleri olan kanallar bile oynadı. Ben de aynısını indirip beni bu bilgisayar mal değil onu açar. Ya da ben şey yapamıyorum yani. Gerçekten korku oyunu bulmak ama öyle değil. Bak korku oyunu da öyle olmuyor. İstediğim korku oyunları ya Steam'de olmuyor. Steam'den olmadığı için başka yerde indiriyorum. Başka yerde indirsem de ya oyunu açmıyor ya oyunu açsa da videosunu çekmiyor. Ya da videosunu çekerken aşırı kasıyor. Mesela Granny'nin videolarını çekerken görüyorsunuz çok kasıyor ama yani video çekmediğim zaman Granny gayet akıcı şekilde ben bu bilgisayardan Granny oynayabiliyorum. Video kaydı almazsam. Yani hiçbir sıkıntı çekmiyorum. Ama işte şey öyle olmuyor. Yani her zaman da öyle olmuyor. Mesela oyun Steam'de oluyor. Steam'de çok pahalı oluyor. Ya pahalı oluyor ya da sistem özellikleri çok yüksek oluyor. Mesela Granny Chapter 2'nun şeyi varmış. Onu yeni gördüm. Dün Emirhan Kuru oynamıştı. Onun videosunda gördüm. Yani bilgisayar versiyonu varmış. 10 lira dedi. Şu an yemin ediyorum kartımda 2000 lira para var. Kartı anneme verdim. Annemin eve alışveriş yapacak bir de faturalar var. Başka hiçbir şey yok. Allah bin belamı versin ki başka hiçbir bok yok bende. Steam'de 6 lira bakiyem var. Diğer benim Papara kartta da 5 kuruş bak. 5 kuruş da yok hatta. Biliyorum kartta bayağı az para vardı. Hatta kartta para yoktu ki.
Ben bir bakayım kartta para varsa ben size gösteririm. Ama yoktu diye hatırlıyorum. Yani işte nedeni bu. Çünkü mobilden oyun çekeyim desem de yani hani tamam bilgisayardan çekemiyorum. Mobilden çekerseniz de şöyle bir sıkıntı var. Benim telefonun dokunmatiği zaten sıkıntılı. Telefonda zaten depolama bitti. Ben bu videoyu nasıl editleyeceğim onu bile bilmiyorum. Yani bayağı bir yer kesmem gerekecek. Buraları kesmeyeceğim gene. Buraları atmam gerekecek. Yani bilmiyorum ne yapacağımı bilmiyorum. Telefonun zaten sıkıntısı bitmiyor ki. Dokunmatik sıkıntım zaten dedim. Dokunmatik sıkıntım var. Depolama sıkıntım var. Çoğu yeni oyunu açmıyor. Bazı Granny modlarını açmıyor. Gerçekten çok fazla çekmek istediğim Granny modu var. Ama açmıyor. Videosunu çekemiyor. Ama ben şey yapacağım. Benim eskiden çıkan ama oynamadım ya da oynayıp videosunu çekmedim. Ya da videosunu çekip de attığım ama bir nedenden dolayı kanaldan silmek zorunda kaldığım ya da sadece yarısını oynayıp bitiremediğim eski Granny modlar var ya. Onları indirip tekrardan oynayacağım. Ki eskiden oynayamadığım Granny modlarından bazılarını, yani bazılarını bitiremediğim Granny modları vardı. Onları kazma olduğum için bitiremedim. Yani mal olduğum için bitiremedim. Ama şu an anasını bile sikerim. Şu an karşıma Granny oyunu getirme. %100 bitiririm. Bu arada biçerin kaçı doluymuş? %42'si doluymuş. Tarlanın hala olmasını bekliyor bu arada yani. Değişen bir şey de yok. Tarlanın ne zaman olur Allah bilir. Neyse. Biz bir YouTube'dan video izleyelim. Ben YouTube'dan video izleyeyim o zamana kadar ya. Ne zaman şey yapsam video kaydı kapatıp video izleyeyim desem tarla o zaman oluyor. Ulan tarla. Şerefsiz ya. Bizim şey oldu mu bu arada? Tamam, burası da hazırlanıyor. Bu arada çok da paramız yokmuş. Diğer tarla da oldu. İki tarla aynı anda oldu. Mecbur şey yapacağız o zaman. Şöyle dön bir. Tarlaların arasında hemen şey yapmam lazım. Şöyle hemen bu tarlayı hızlı hızlı alacağım. Ya bak. Klasik biçerciler gibi yapacaksın. Normalde böyle oyundaki gibi olmaz. Biçer böyle etrafından geçer. Dolanır. Ki ben de öyle çok biçer görmedim. Bilmiyorum. Genelde köyde biçer falan geldiği zaman ben evde oturup oyun oynuyorum. Ya oğlum kısaca ben üşengecim amına koyayım. İş falan yapmak istemiyorum. Onun için böyle tamam bak benim işe yarayacağım bir şey var mı? Yani benim çalışmam mı gerekecek? Hemen ortadan kayboluyorum. Çünkü dediğim gibi ben üşengeç bir adamım. Kanka gel hemen doldu bu anasını satayım ya. Oğlum bir şey diyeceğim, ben şey yapamıyorum ya. Hakikaten bak. Yani bir video çekerken konuşamıyorum. Oyun oynarken konuşamıyorum ben. Benim gameplay videolarına geri mi dönsem acaba? Ya bazen bilerek gameplay atıyorum. Çünkü yani dediğim gibi konuşamıyorum. Aklıma o an bir şey gelmiyor. Yani konuşurum ama oyun oynarken konuşamam.
Ya geri zekalı ağaca vurmuş ya. Nereden bakıyorduk? Klaus. Aynen. Lan. Oğlum kılavuz hala İngilizce. Ulan kılavuzu da çevirseydiniz keşke ya. Bak mesela burası Türkçe. Yani mesela bura Türkçe, buralar niye İngilizce? Ama demek ki bak jiroskop diye çevirmişler. Ufuk eğimi. Müzik zaten şey yok. Normalde onun da zaten orijinali jiroskop. Türkçesi öyle diye biliyorum ben. Hemen sen şu biçer hemen hızlı hızlı şuraları bir bitirsin. Bu arada bizim ne kadar yünümüz var hiç bilmiyorum. Ne kadarın doldu? Oğlum full dol da beni hiç uğraştırma biliyor musun? 92'si dolmuş ananı sikeyim. Neyse neyse. Artık bunların hepsini diğer bölüm satarız. Şöyle gel kanka. O zaman ne yapak biliyor musun? Bu son tarlayı bir sonraki bölüme bırakak. Sonraki bölüm bu tarlayı halledelik. Sonraki bölümde tarlayı halledelik. Neydi onun adı? Ardından şey yapmış oluruz. Tarlayı bitirdikten sonra ay ananı sikeyim, ben gene konuşmayı unuttum ya. Bir sonraki bölüm tarlayı bitirdikten sonra, tarlanın işini bitirdikten sonra artık mahsulleri satarım. Yani elimizde ne var ne yok satacak kısacası. Neyse o zaman ben gidiyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atıp abone olarak kanalıma destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hadi Allah'a emanet.